Merhaba gençler, dershaneburun nokta com'a hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle fiilimsilerde çıkmış soruları çözeceğiz. Son beş senenin e, fiilimsiler çıkmış sorularını çözeceğiz. L G S ve T E O G'u kapsıyor. E, bakalım başlayalım. Neler varmış bakalım. L G S iki bin yirmi sorusu taptaze. Hadi bakalım. Önce açıklama vermiş. Cümlede durum ve zaman bildiren fiilimsiler zarf fiildir. Tamam. Örnekler. Murat, e, Murat Nehri donunca gençler üzerinde top, e, top oynuyormuş. Ne olmuş? Burada donuncaya ınca ekinden dolayı buradaki zarf fiil çok güzel. Gözlerini kitaptan ayırmadan sorduğum soruya cevap verdi. Ayırmadan, burada madanda ne var? Madan zarf fiil ekiydi. Şimdi sorunun kendisine gelelim. Bakalım. Yaz ayların, e, önce ne yapıyoruz? Önce soruyu okuyoruz. Benim yaptığım gibi yapmıyoruz. Önce soru okunacak. Bu parçada numara, numaralandırılmış cümlelerin hangisinde zarf fiil yoktur? Tamam bakalım. Yaz aylarında tamamen kuruyan e, Karamuğla Deresi'nin yatağını takip ederek, hop burada bir tane yakaladık. Ederek, erek var değil mi? Erek arak. Bu bir zarf fiil. Ondan sonra o zaman ikinci cümleye geçelim. Saburhanenin sürpriz sokaklarına doğru yol alırken ne yaptık? Ken'i bulduk. Bu neydi? Bir zarf fiil ekiydi. Demek ki ikide de yok. Üçüncü cümleye geçelim. Kim bilir üst üste kaç kat kireç atılmış bembeyaz boyalı evleri keşfetmek için sokak aralarına dalıyorum. Hmm. Burada var mı? Keşfetmek bu isim fiil. Bu olmaz. Burada yok. Zarf fiil burada yok. Ama dördüncüye de bakalım. Ne olur ne olmaz. Evlerin ahşap bölümleri sabur, e, saburhaneli kadınların titizliğiyle siline siline özgün büyülü bir sanat eserine dönüşmüş. Burada da zor, görmesi zor bir e, ekimiz var. Zarf fiil eki. E E dediğimiz e, ek var. <clears throat> Yani siline siline bir e, zarf fiildir. Yani bir de var. Kaçta vardı bir de? ikide de vardı. dörtte de var. Olmayan hangisi? üç değil mi? Evet. Cevabımız Ceyhan. Bu kadar kolay. Çıkan sorular, çıkmış sorular bu kadar kolay aslında. Devam edelim. iki bin on dokuz bir sene öncesinin, bu da taze sayılır. Bakalım. Önce soruyu okuyoruz. Bakın unutmuyoruz. Önce soruyu okumak çok önemli. Parçada ne aramamız gerektiğini bilerek parçayı okursak daha doğru ve daha net şekilde parçadan e, bulmamız gerekenleri buluruz. Yoksa e, önce e, parçayı okuduk ve bizden bir şey istiyor. Dönüp tekrar onu aramaya başlarsak ne yaparız? Zaman kaybederiz. Biraz hızlanmamız gerekebilir çünkü sınavda. <clears throat> Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Hmm. Bakalım dedesinin elini öptü cümlesinde öptü sözcüğü çekimli fiildir. Değil mi? Evet. Ve cümlenin yüklemidir. Doğru.
Dedenin öpülesi ellerini hatırladı cümlesinde ise öpülesi sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte kendisinden sonra gelen ismini nitelediği için sıfat fiildir. Ne oldu? Bakın e, öpülesi elleri, ellerin kelimesinin sıfatı olmuş değil mi? Öpülesi. Zaten esi. Neydi bunun ekleri? Sıfat fiilin ekleri an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Ası, esi de olabiliyor değil mi? Evet, sıfat fiilmiş bu. Yani bize aşağıda sıfat fiil e, bulmamızı istemiş. Hemen bakalım. Meyvesiz ağaca kimse taş atmaz. Bu çekimli fiil değil mi zaten? Bunu eledik. Meyvesiz ağaç. Olumsuz kelimelerde e, yapmanız gereken şey e, olumluya çevirebilirsiniz. Eğer göremediyseniz. Meyveli diyelim mesela. Eli ne oldu? Ken alı madan. Hmm, zarf fiil değil mi? Yani Adana değil. Menfaatleri için küçülmeyen insan büyüktür. Küçülmeyen. Hmm, aslında bu bir e, sıfat ve küçülmekten değil mi? Küçülmek fiilinden ne yaptık? Aa, yakaladık aslında ama devam edelim. Hangisinde e, belki yanlış bir şey gördük. Bir bakalım. Ne olur ne olmaz. Hayat ancak yaşayarak tecrübe edilir. Arak, erek bunlar neydi? Zarf fiil ekiydi. Bunu da yakaladık ama bu zarf fiil. Yani sıfat fiil değil. O yüzden bunu da eledik. Öğretmenin sınırlarını genellikle kendiniz koyarsınız. Burada da zaten yok. Bunu da eledik. Ne kaldı? Cevap bize Bursa kaldı. İşte bu kadar kolay. Yani konuyu anlattık. Bir önceki videoda fiilimsiler konusunu. Orada anlattığımız dışında hiçbir şey var mı? Başka hiçbir şey yok. Çıkmış sorular aslında bu kadar kolay. Devam ettik. Uuu, uzun bir soru. Uzun sorular böyle insanı boğuyor değil mi? Açtığınız zaman koca sayfada, sayfanın yarısında kocaman paragraf var. İnsanın bir ruhu daralıyor. Ama biz buradan ne öğreniyoruz? Uzun soruları e, Milli Eğitim Bakanlığı e, kullanıyor. Sınavlarda çok kullanıyor. Yani bu aslında ne demek? Okuma hızımız sınavda bize avantaj sağlayan bir şey demek. Anlayarak okumalıyız ama okuyabildiğimiz kadar da hızlı okumalıyız. Bu önemli. Her akşam e, kitap okuyarak okuma hızınızı geliştirebilirsiniz. Bu da benden size bir tavsiye. Hemen soruya bakalım. Bu metindeki numaralandırılmış kelimelerden hangileri zarf fiildir? Hmm. Şey, numaralandırılmış kelimelerin olduğu cümleleri okuyacağız yani. Hemen bakalım. Eğitim uzmanı Bilge Buhan Musa geri dönüşüm üzerine çıkardığı dört yeni hikaye kitabıyla hmm, çıkardığı hmm, D. Bu görmesi en zor eklerden biri. Neden? Çünkü an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Yani sıfat fiil eklerini saydım. Burada dik diye bir ek var değil mi? Şimdi bu dik a, yumuşama ve sertleşme alabiliyor. Yani ne olabiliyor? Tık olabilir, e, t olabilir, d olabilir. Yani görmesi en zor eklerden biri bu bir sıfat fiil eki.
Yani bu değilmiş. Zarf fiili soruyor bize. Bu değil. Devam edelim. Ee, doğanın nasıl korunabileceğini kitaplarında verdiği yöntemlerle somutlaştırıp, somutlaştırıp, ıp. Ip hangi e, fiilimsinindi? Zarf fiilindi değil mi? Hemen e, size söylediğim videoda, daha önceki videoda söylediğim yöntemi uygulayın. İsim fiil ve sıfat fiil eklerini kafanızdan geçirin. Zarf fiil eklerini ezberleyemiyorsunuz eğer. Eğer ki zarf fiil eklerini de ezberlediyseniz şöyle bir tarayın aklınızı. Hemen zaten bulacaksınız. Ip. Zarf fiil ekiydi. Yani ikincisi var. İki varmış. Bunu yakaladık. Hatta iki olmayan şıkları da belirleyelim. Hop. Aa, üçüncüye gelelim. Bakalım. Empati kurmalarını sağlıyor ve gezmemize, gezegenimize karşı sorumluluklarını yerine getirmelerine aracı oluyor. Getirmelerine, getirme. M vardı. Neydi bu? Ma, ışmaktan isim fiil ekiydi. Yani bu da değil. Bu bir isim fiil. Bunu da eledik. O zaman iki ve dört kaldı ama emin olmak için gene de bakalım. Atölyesinde ise kullandığımız eşyalardan geri dönüşüme gitmeden, gitmeden. Meden neydi? Meden, madan. Bu da zarf fiil ekiydi değil mi? Evet, o zaman bulmuş olduk. iki ve dört. İşte bakın bu kadar kolay. Yani ekleri biliyoruz. Fiilimsiyi nasıl bulmamız gerektiğini biliyoruz. Ki bize zaten altını çizmiş bu soruda. Fiilimsilerin eklerini buluyoruz, işaretliyoruz. Bu kadar kolay. Hemen devam ettik. iki bin on sekizde bir soru aslında tam bir fiilimsi sorusu değil. Lakin içinde fiilimsi kelimesi geçiyor. Fiilimsinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden hemen bir bakalım. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi bu metindeki altı çizili cümlenin bir özelliği değildir? Altı çizili cümle için e, paragrafı okumamıza gerek yok. Sadece altı çizili cümleye bakacağız. Altı çizili cümle: teknolojik cihazları hayatımızın her e, sahasında görmek mümkün. Tamam. Bir özelliği değildir demiş. Eylem cümlesi demiş. Bu tarz e, durumda ne yapmanız gerekiyor? İsim cümlesi mi, fiil cümlesi mi e, olduğunu anlamak için e, olumsuz yapmanız gerekiyor. Eğer olumsuz yaptığınızda fiil e, m, ma ve maz mez olumsuzluk ekleriyle e, olumsuz oluyorsa demek ki bu fiil cümlesi, ama isim cümlelerinin olumsuzluğunda ne gelir? Değil gelir. Bu araba güzel, bu araba güzeldir. Olumsuzu bu araba güzel değildir. Yani bunda da değil gelmesi gerekiyor. Yani hayatımızın her sahasında görmek mümkün değil. Aslında bu bir neymiş? Ee, isim cümlesi, eylem cümlesi değilmiş. Aslında doğru olan bu. Ama gene de içine fiilimsi geçiyor. O şıkka da bakalım. C şıkkına yani. İçinde fiilimsi bulunan cümle.
Ee, hemen bakalım. Teknolojik cihazları hayatımızın her sahasında görmek mümkün. Görmek. İşte bunu bulduk. Görmek. Neydi? Ma, ışmaktan, isim fiil eklerinden bu bir neydi? İsim fiildi. Ee, bu bir isim fiil. Şuraya yazayım. İsim fiil. Yani ne oldu? Bunu da bu şekilde bu şıkkı da elemiş olduk fiilimsi bilgimiz ile. Hemen devam edelim. Bakın bunların hepsi çıkmış sorular. Aslında e, çok zor olmadığını siz de görüyorsunuz. Test kitaplarınızda çok zor e, sorular olabilir ama çıkmış sorular aslında bu kadar rahat çözülebilecek sorular. <clears throat> Şimdi e, L G S ile ilgili elimizde soru kalmadı. Ne yapıyoruz? T E O G'a geçiyoruz. T E O G'daki sorulara bakıyoruz. E, L G S'deki sorular genellikle biraz daha uzun olabiliyor bu arada. E, T E O'dakiler biraz daha kısa olabilir ama en azından yakın tarihli diye bunlara da bir bakalım. Bu metinde numaralandırılmış cümlelerin e, cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tamam. Bu da tam bir fiilimsi sorusu değil ama içinde fiilimsi geçtiği için bir bakalım istedik. Hemen üçüncü cümle içinde fiilimsi olan cümledir demiş. Üçüncü cümle fiilimsi olan bir cümle mi bakalım. Gün batımında kızıla boyanan boğaz suları. E, boyanmaktan boyanan, yani burada bir an var. An neydi? Sıfat fiil eki değil mi? An, asım, mez, ar, dik, ecekmiş, an. Ne oldu? Sıfat fiil, yani fiilimsi olan e, cümle mi? Evet. Yani yanlıştır istiyor. Biz doğrudur, doğru e, şeyi eledik. Ama soruyu da çözelim. Hazır önümüzde, niye çözmeyelim ki? Birinci cümle devriktir. Bakalım devrik mi? En sonunda devrik cümle neydi? Kurallı cümle ve e, devrik cümle. Neydi bunlar? E, kurallı cümle yüklemi sonda olan cümledir. Bakalım yüklemi sonda mı? E, içinden deniz geçiyorsa yüzlerce kez teşekkür etmelisiniz yaşadığınız şehre. Şehre yüklem mi burada? Hayır. E, teşekkür etmelisiniz e, sonda olması gerekiyordu. Demek ki bu devrik cümleymiş. Evet, birinci cümle devrikmiş. Bunu da eledik. İkinci cümle isim cümlesidir. Bu teşekkürü en çok hak eden şehirlerden biri de İstanbul'dur. Ne yapıyorduk? Olumsuz yapıyorduk değil mi? İsim cümlesi mi fiil cümlesi mi olduğunu anlamak için. Bu teşekkürü en çok hak eden şehirlerden biri de İstanbul değildir. Ne oldu? Değil geldi. Yani bir isim cümlesiymiş. E bu da doğruymuş. Dördüncü e, son kaldı ama gene de bakalım. Bu e, ne diyor? Dördüncü cümle birden çok yüklemlidir. Bakalım. Bu şehirde hayat bu yüzden çok güzeldir. Yani başka bir yüklem var mı? Ben göremiyorum. Yok. Yani birden çok yüklemli değil. O zaman yanlış bir bilgi verilmiş. Denizli doğru cevap. Soru bu kadar kolay.
Şimdi bakalım tekrar T E O G iki bin on altı sorusu bu da. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangilerinde aynı tür fiilimsi kullanılmıştır? Şimdi ne yapacağız? Hem fiilimsileri bulmamız gerekiyor hem de türlerini bilmemiz gerekiyor. Tam, tam bir fiilimsi sorusu. Fiilimsi bilgisini tamamen kullandıran bir soru. Hemen bakalım. Yatağımdan, yatağımdan doğruldum ve çatlamış dudaklarımı dilimle ıslattım. Hmm. Çatlamaktan ne var burada? Çatlamış. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Yani bu ne? E, sıfat fiil değil mi? Bu bir sıfat fiil. Masadan, ikinci cümleye geçtik. Masadan içi yarısına kadar dolu bardağı alıp üç dört yudum su içtim. Hmm, burada ne var fiile benzeyen? Kadar alıp, alıp var değil mi? Şu var. Burada ne var? Ip. Ip neydi? Bir zarf fiil eki değil mi? Yani bu cümlede, ikinci cümlede ne var? Zarf fiil var. Üçüncü cümleyle devam edelim. Pencereden sızan gün ışığı içimi mutlulukla doldurdu. Pencereden sızan, burada fiile benzeyen fiil kökenli bir kelime var. Sızmak var değil mi? Şu sızmak. Eki ne? An. Neydi? An, ası, mez, ar dikecekmiş. Sıfat fiil değil mi? Aldık bunu. Sıfat fiil. Bu da sıfat fiilmiş. Aslında cevap bulduk ama devam edelim. Dördüncüye de bakalım. Dudaklarımdaki gülümseme tüm yüzüme yayıldı. Gülümseme. Ee, gülümsemekten mame almış. Maışmak. Yani bu ne? Aslında bir isim fiil. Neymiş yani? Bir birinci cümlede bulduk değil mi? Çatlamış. Evet. Bir de nerede bulduk? Üçüncü cümlede bulduk. Sızan diye. Yani bir üç. Bir üç nerede? İşte bir üç Adana şıkkıymış. İşaretledik. Sonra da gidip optikte öyle yuvarlak yuvarlak işaretledik. Optik kullanmaya alışın. Neden? Çünkü sınavda optik kullanacaksınız. Böyle küçük yuvarlakların içini böyle böyle dolduracaksınız. Evet, devam edelim. T E O G iki bin on beş sorusu. Hemen bakalım. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Bunlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kullanılmıştır, kullanılmamıştır. Soru kökünün olumlu ya da olumsuz olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü biliyorum ki çok çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Bu emeğin, yani o koca e, bilgi havuzunuzu e, bir kelime yüzünden kullanılmıştır, kullanılmamıştır gibi bir kelime yüzünden e, çöpe atın kimse istemez. Ben de istemem. O yüzden dikkat edin. Okurken dikkat edeceğiz. Bu en önemli şey. Doğru okumak zaten birinci kuralımız sınavda. Kullanılmamıştır demiş. Hangisinde e, fiilimsi kullanılmamış? Hemen bakalım. Fiilimsileri avlayacağız gene tek tek. Bambular daha çok tropikal bölgelerde yaşayan çiçekli bitkilerdir. O yaşayan, yaşamaktan yaşayan. An neydi? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Sıfat, fiil, değil mi?
Bambuların bazı türleri çok hızlı büyür. Bambuların bazı türleri çok hızlı büyür. Burada fiil kökenli sadece büyümek var ama bu çekimli fiil, yani bu olamaz. Galiba ikide yok ama bir devam edelim bakalım. Hepsine bakalım. Hepsine bakın. Siz de hepsine bakın. Hata yapabilirsiniz çünkü her zaman. İnsanız çünkü. Öyle ki günde bir metre kadar uzayanları vardır. Hmm, uzamaktan uzayan. Hop, burada da yakaladık. Bu ne? Bu da bir sıfat fiil. Burada da varmış. Bu bitkiler genellikle yıllarca büyüyüp geliştikten sonra çiçek açar. Evet, burada ne var? Ee, büyümekten büyüyüp var. Ee, geliştikten var. Ee, yani bu cümlede ne var? Üp zaten zarf fiil var. Hop, zarf fiil. E, bunda da bulduk. Neyde bulamamıştık? İkinci cümlede bulamamıştık. İşte bu kadar. Bu kadar kolay. İkinci cümlede bulamadık. İşaretledik ve geçtik. Evet. Son sorumuz TEOG iki bin on beş sorusu. <clears throat> Eğer e, yorumlarda isterseniz daha geriye de gidebiliriz zaten. E, şimdilik son beş seneyi bir e, çözelim ki fiilimsiler konusunu anlattık. E, konu iyice pekişsin diye. Bakalım şimdi ne demiş? Bu dizelerdeki fiilimsinin türce özdeşi aşağıdakilerden hangisinde vardır? Hmm, yani gene fiilimsi bulma bilgisi gerekiyor bize ve hangi tür e, fiilimsi olduğunu bulabilmemiz gerekiyor. Yani bütün fiilimsi e, bilgimizi gene kullanacağız. Ama zaten çok kolaydı. Hemen bakalım. Sesin, nere, sesin nerede kaldı? Her günkü sesin unutulmuş güzel şarkılar için. Hmm. Burada fiil kökenli gibi olan hangi kelime var? Değil, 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 değil. Unutulmuş. Bulduk. Unutulmaktan unutulmuş. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Neydi bu? Sıfat fiil ekiydi. Sıfat fiil. Yani biz aşağıdaki şıklarda sıfat fiil var mı yok mu ona bakacağız şimdi. Hemen bakalım. Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Şimdi burada fiil kökenli olan ne var? Söylemek. Söylemek peki neydi? Ma ışmaktan isim fiildi. Yani A şıkkı değil. Yıllardır görmediğimiz kentin yürümüştük anısıyla eski cumbalı evlerin. Hı. Görmediğimiz, gördüğümüz, dik dık. Hani size demiştim ya. E, dik dık görmesi en zorlardan biridir. An, ası, mezar, dik, ecekmiş, dik. Buradaki dik, dık e, görmesi en zor eklerden demiştim. E, neden demiş? Çünkü sertleşme ve yumuşama alabiliyor demiştim. D e, sertleşerek T'ye, K yumuşayarak yumuşak G'ye dönebiliyor. E, T olabiliyor, D olabiliyor, e, tık olabiliyor. E, buradaki gibi D, D haline gelebiliyor. Yani burada aslında ne var? Sıfat fiil var. Yani aslında doğru cevap bu. Ama gene de diğer şıklara da bakalım. Emin olalım, ne olur ne olmaz. Niçin oyun biterken en son, sona en sonra hatırlanır hatıralarımızın en tatlı oyunları? Biterken. Burada ken var. Bu neydi? Zarf fiil ekiydi. Ken. Yani bunda zarf fiil var. Bu da değil. Sıfat fiil değil çünkü biz sıfat fiil arıyorduk. Kaç gündür gözlerim bile kırpmadan yağmur altında bir şehre bakıyorum. Burada ne var? Kırpmaktan, kırpmadan, madan var. Bu neydi? Bir zarf fiil ekiydi gene. Zarf fiil ekiydi. Yani bu da değil. Bursa cevabımız doğru. Evet gençler, e, bu videomuzda e, şimdilik buraya kadar. Eğer ki isterseniz videolarda talep ederseniz daha eski çıkmış soruları da e, çözebiliriz. <clears throat> E, gördüğünüz gibi çıkmış soruların hiçbir zorluğu yok ama neye dikkat etmemiz gerekiyordu? Son yıllarda çıkan sorular biraz daha uzun, daha çok okuma isteyen sorular olduğunu siz de gördünüz. Yani konu çalışmanın yanında daha fazla da e, kitap okuyup birazcık okuma hızınızı arttırmanız gerekiyor. E, dershane burada nokta com, dershane burada nokta com'a abone olup e, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.